Sen niye hala gözlükle oturuyorsun?
Gözlerimi dinlendiriyorum.
Versene bakayım, ben de dinlendireyim şu gözlerimi biraz. Hmm. Anladım neden hiç gözünden çıkarmadığını. Made in Turkey değil mi?
Benim icadım.
Belli. Seni gerizekalı sapık ajan!
Adem nerede? Adem.
Kim?
Adem'i soruyorum. Adem nerede?
Ha, terasta.
Çok mu sıkıldın?
Aa, yok biraz hava alayım dedim.
Kahve yaptım.
Niye zahmet ettin? Zaten bu kadar yük oluyoruz sana, bir de kahve yapıyorsun.
Yok canım. Niye zahmet olsun? Unutma, ben bir kadınım.
Bu görev bitince ne yapacaksın?
Aslında çok planlarım vardı. Ama seninle trende konuştuktan sonra bazı planlarımda değişiklikler yapmaya karar verdim.
Ne yapmayı planlıyorsun?
Söylediğim bir cümle hiç aklımdan çıkmadı. Yaşamıyor olsalar da eskiye dair hatıraların olması çok güzel bir duygu demişti. Ben bu hatıraları içimde yaşatıyorum. Bir aile kurmak, hatıralar bırakmak her şeyden çok daha kutsal bir hedef olmalı.
Senin ailenle ilgili sahip olduğun hatıralar gibi tek bir hatıram olması için çok şey verirdim.
Hele bir aileye sahip olabilmek içinse inan bana her şeyimi verirdim.
Adem.
Söyle canım.
Adem.
Söyle aşkım.
Adem uyan.
Hmm, Ha,
Adem. Uyan. Kahve yaptım.
ellerine, ellerine sağlık. <clears throat>
Bu görev bitince ne yapmayı düşünüyorsun?